Ne takıldı lan? Ay kapıda Allah'ım yarabbim. Şöyle herkese günaydın. Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Vallahi kusura bakmayın kapının şeysine. Ceketim takıldı. Şöyle. Bugün erkendek gözüküyor mu şöyle? Hayvanlara bakmaya geldik arkadaşlar. Saat 7 daha. 7.30'a geliyor. Şöyle önce ne yapacağım? Tavuklarımı çıkaracağım. Arkadaşlar. Sabahın seherinin nuru, feyzi üzerinize olsun arkadaşlar. Şöyle. Hadi bakalım kızlar çıkın. Gel. Aa, sizin arpanız da pek çokmuş önümüzde. Gel. Bismillahirrahmanirrahim. Gel hadi bakalım. Vallahi erken diye bunlar da çıkası yok arkadaşlar. Hadi kızlar. Şöyle gözüküyor. Şöyle. Ben siz şimdi çıkarmasını bilirim. <laughs> Hadi. Çu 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 çu. Hadi bakalım. Hadi kızlar yiyin. Şimdi ötekiler yer yürüyor. Hadi, hadi kızlar. Şöyle arkadaşlar bundan çıkmayan niyet fikri yok. Neyse çıkan çıksın, çıkmayan çıkmasın. Ben gideyim. Öteki hayvanlarımıza bakayım. Ben bugün yalnızım arkadaşlar. Yalnız bakacağım hayvanlara. Nasip olursa bakabildiğim kadarını. Burada da gazlar var. Şöyle çivilen takalım. Şöyle arkadaşlar. Şöyle görünebildiği kadar göstereyim manzarayı. Şöyle güzel güzel horozlar sesini dinle. Bugün de böyle bir video olsun arkadaşlar. Hepinize günaydınlar olsun. Hayırlı sabahlar.
Arpayı boşaldım ben yem, tavuklar zaten akşamdan yemi çok kalmış. Bismillahirrahmanirrahim. Burası hayvanın yanında deke var arkadaşlar. Durulmuyor yani samanımızı yemimizi koyuyoruz buraya böyle. Şöyle yemlerimiz samanlarımız. Dışarıda da var da yağmurda ıslanıp dururlar. Şöyle. Önce ineğimi sağmakla başlayayım ben artık. O sağılırken ötekilere bakayım. Aman bismillah. Buraları da şöyle kepçeyle düzelttik. Şöyle. Şöyle yeşillikler de bayağı oldu ya, gözükmüyor arkadaşlar. Birazdan gösteririm. Şöyle. Şöyle. Bugün de erken bir çekim olsun şöyle. Vallahi bilmiyorum güzel gözüküyor mu? Şöyle arkadaşlar. Bismillah. Ben şimdi bismillah diyeyim arkadaşlar. Bu da kızlı ama. Şöyle önce tabacanamızı takalım. Biraz çamur oluyor arkadaşlar bura. Yağmur yağacak. Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi zaten sağmaya başlayınca kapatacağım arkadaşlar. Tek elde maalesef olmuyor bu işler. Bir elin nesi var, iki elin sesi var demişler değil mi ya? Şöyle takalım. Şöyle. Ondan sonra şöyle getireyim makinemi. Makinem şurada dursun. Arkadaşlar. Ben kameramı, telefonumu şöyle içeri bırakayım gene. Tekrardan görüşürüz canlarım. Hadi bakalım. Bana kolay gelsin. Karanlıkta da pek çıkın çıkıp duruyor insan. Şöyle ortalık aydınlanıyor biraz arkadaşlar. Ben de baktım şöyle. İneğim sağılıyor. Bakalım. Bizim tavukçuklar çıktılar.
Bak. Çıktınız mı? Ha? Çıkmışlar abiler ablaları. Şunlara bakın bir. Bak. Yiyin yemlerinizi hadi. Şurada içeride lahana yaprağı falan var. Onu da vereyim. Doysunlar güzelce, doğursunlar değil mi arkadaşlar? Şu çuvalda lahana yaprakları var. Burası biraz karanlık görünüyor da videomun başı da karanlık oldu. Olsun. Her gün bir olmaz. Böyle de öyle olsun. Böyle de böyle olsun değil mi? Arkadaşlar gel. Gelin kız. Altın parçaları gel. Heh. İyi bek. Yiyin gari hadi bakalım. Yiyin gari, yiyin gari. Vallahi arkadaşlar nasıl bakacağım bilmiyorum yalnız bugün. Bizimkiler av düşkün ava gittiler. Ben de yavaş yavaş bakacağım. Çuvalı içeri koyayım. Bak ortalık aydınlanıyor galiba. Şöyle atalım. Kızım da sağlıyor burada. Şunlar da süt bekliyor burada. <laughs> Değil mi kızlar? Osman gel. Gel paşam bak. Bak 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 bak. Bu da süt bekliyor süt. Bak bunlar süt bekliyor. Abiler ablaları. Süt bekliyor bunlar. Hadi hadi girin içeri. Saldı mı vereceğim. Hadi kızım. Hadi paşalam. Böyle arkadaşlar. Ben videomu kapatayım. Yavaş yavaş işlerimi göreyim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bugünlük de böyle olsun. Hoşça kalın, dostça kalın. Yüce Allah'ıma emanet olun. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Hepinize hayırlı, nurlu, bereketli günler olsun. Rabbim herkese bol kazanç, bol rızık versin arkadaşlar. Allah'a emanet olun.